Yunanların sürpriz saldırısını yaşattık onlara. Maraton koşusunda da aynı bunun dedesi böyle koşmuştu. Perslere karşı.
Evet, evet.
Bunun dedesi de böyleydi. Namussuz.
Şey efendim, beni savaşa alabilir misin?
Kes.
Atalarıma namus sistemi sevinirim.
Tankı iptal ettim.
Efendim benim tayinim çıktı Sivas Müftülüğü'ne. Size kolay gelsin. Size iyi seferler. Ben artık barışı kabullendim. Savaştan uzak yaşıyorum.
Sağlıkla yaşayın.
Ben artık bir sufi oldum efendim. Kendinize çok iyi bakın. İyi seferler.
Siz de.
Hoşça kalın.
Hava trenini ölümcül bir şekilde kaybediyoruz.
Ordu lazım.
Yok İtalya, Japon, Türk, Türk, Türk.
Ben girmem.
Uçak yetmiyor.
Ben girmem.
Ne demek girmem?
Ben girmem. Ben savaşa girmem.
Adam pis pis diye bağırıyor.
Lan Alman tankları geliyor. Keşke Osmanlı
Yapacak bir şey yok.
Karadeniz'de raid atıyoruz.
galip gelseydi. Japonlar.
Sırası ölecek efendim, sırası ölecek. Ama ondan sonrasını bilemeyeceğim.
Ondan sonra bir ağır ağır geri çekileceğiz. Aynı Yunanlılar gibi. Önce savaş sonra geri çekil.
Benim kendi kendine örnek gösteren de ne bileyim.
Öyleyiz zaten. Yani biz kendi kendimize örnek gösteren bir milletiz efendim.
Bu babadan Makedon da efendim. Benle dalga geçmeye çalışıyor sürekli.
Biz babadan olan nesiliz.
Biz yaptık.
Efendim vallahi yaşlandım çöktüm ya. Şu bıyıklarım ağardı yeter artık.
Ya bu şey Japon.
Alman tankları geldi.
Hirohito!
Efendim yardım.
Hirohito!
Türkiler.
Yürüş.
Türkiye. Malaka.
Ben gelmem. Ben gelmem. Ben nüfusu cenneti tutuyorum.
Ne demek gelmem? Hani Türkiye Hellenizm? Hello? Yardım et. Türk yardım et. Çok tankı var.
Mali yardım edebilir aslında.
Efendim tanklarını kontrol altına alın lütfen, acil. Siz orası sizde, ben hiç bakmıyorum oraya.
Onlar çoktan kontrolden çıktı.
Ben Attika'ya bir duvar örüyorum.
Türkiye.
Türkiye!
Malaka budala.
Türk yardım et. Türk.
Militerlerimi konvertlemeye başladım.
Mera, mera.
Keşke Yunan galip gelseydi.
Keşke, keşke.
Keşke İtalyan galip gelseydi keşke.
Keşke Bizans olsaydı.
Ya İtalya sen de ben gelene kadar mıydı raconun? Böyle bir ittin bir koparttın beni sonra.
<laughs>
Aa, ben niye bu kadar gaza geliyorum ya? Zamanında İtilaf Devletleri de aynısını yapmıştı. Gazla mı çalışıyoruz biz nedir?